Baba, ben nasıl dünyaya geldim? Baba, bu dinozorlar nasıl yok oldu? Baba, internet nereden geliyor? Çocukken ne kadar merakla doluyduk hepimiz, değil mi? Bunlar da ikiz kızlarımın bana sorduğu ama bazen gerçekten cevaplamakta zorlandığım eğlenceli sorular. Evet, beş yaşında tek yumurta ikizi kızlarım var. Kızlarımdan bahsetmişken biraz kendimden bahsedeyim isterseniz. Ben Mert. Şanslı bir çocuktum. İstanbul, Kadıköy'de, sevgi dolu bir ailede ve tabii herkesin birbirine çok büyük saygı duyduğu, hoşgörülü bir ailede yetiştim. Ve Kadıköy sokaklarında bol bol futbol oynuyordum. Futbol demişken evimiz Kadıköy'de Fenerbahçe'nin stadyumuna neredeyse komşuydu. Tüm aile tabii dedem, amcalarım koyu Fenerbahçeliydi. Ama tabii işler burada biraz karışıyor. Çünkü anne tarafım Trabzonlu. Ve doğal olarak Trabzonspor ailede çok ayrı bir yere sahipti. Liseyi ise Galatasaray Lisesi'nde okudum. sekiz sene boyunca ve neredeyse tüm arkadaşlarım Galatasaraylıydı. Eşimle de lise sıralarında tanıştık. O da tabii Galatasaray'dı. Peki tüm bu hikayeler sonucunda sizce ben hangi takımlı olabilirim? Evet. Ben zaman zaman deplasmanlara da giden kongre üyesi bir Beşiktaşlıyım. Bu da bana babamdan miras. Evet, gerçekten çok sesli ve hoşgörülü bir ortamda, saygı duyulan bir ailede büyüdüğümü söylemiştim, değil mi? Küçük yaşlardan itibaren liderliğe ve sorumluluk almaya eğilimli olduğumu fark edip tercihlerimi ona göre yapmışım. İlkokulda genelde o özel günlerde şiiri okuyan sınıf başkanı, ortaokulda takım kaptanı, üniversitede ise genelde kulüp başkanıydım. Eğitim hayatımda da genelde çalışkan olduğumu söyleyebilirim. Hatta biraz hırslıydım.
Takdir yerine teşekkür alınca zaman zaman ağlayacak kadar. Verdiğimi, aldığım daha doğrusu eğitimlerin hakkını verip veremediğim ise biraz tartışılır. Neden diyecek olursanız sekiz sene boyunca Fransızca eğitim alıp meslek hayatımda hiç bu dili kullanamadım. Daha sonra İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği bölümünü bitirip profesyonel hayatımda hiç mühendislik yapmadım. Devamında tabii işletme yüksek lisansı tamamladım ve strateji ve pazarlama alanlarında eğitimler gördüm. Tabii bu eğitimlerin hepsini pratiğe dökemesem de hepsi temel olarak bana çok şey kattı, bakış açımı genişletti. Bir iş geliştirme uzmanı olarak başladığım kariyerimde on beş yılın ardından şu anda Türkiye'nin öncü e-ticaret şirketlerinden birinde ve Türkiye'nin en büyük online yemek sipariş platformu Yemek Sepeti'nde İcra Kurulu Başkanı C E O olarak devam ettiriyorum. Evet, az önce çocuklarımın bana sorduğu o eğlenceli sorulardan bahsetmiştim. Daha geçen gün sordular yeni. Baba, gökyüzü neden mavi? Baba, karıncalar neden bu kadar küçük? Gerçekten çocukken sahip olduğumuz bu merak sonra nereye gidiyor sizce? Büyüyünce bu kadar soru sormuyoruz. Sanki bildiklerimiz bize yetiyormuş gibi. Aslına bakarsanız araştırmalar gösteriyor ki doğduğumuz andan öldüğümüz ana kadar öğrenmeye devam ediyoruz. Ve bir insan bir günde yaklaşık yetmiş bin kadar düşünce üretebiliyor. Hafızamızsa inanılmaz. Hayatı boyunca insanın belleğinde saklayabildiği görüntüler iki buçuk milyon gigabyte büyüklüğünde. Düşünebiliyor musunuz? Bu hepimize aslında potansiyel bir dahi yapmaz mı? Peki böyle büyük bir potansiyeli sizce sonra hayatımızda nasıl kullanıyoruz? Küçüklüğümüzden itibaren öğrenip hayatımızı değiştiren şeyler nelerdir sizce? Bence ilki kesinlikle konuşmayı öğrenmek. Düşünsenize, iletişim kurmaya başlıyorsunuz, bir dil kullanıyorsunuz. Sonra ise kesinlikle yürümek. Çünkü yürümek özgürlük demek. Yürümenin devamında ise bence şu anda çocuklarımızdan da gördüğüm beş altı yaşlarında en sevdikleri şey bir şeyleri sürmek. O yaşlarda bisiklet, daha sonra belki araba.
Devamında da hatta suyun içinde yüzmek, yani özgürce süzülmek. Bunların hepsini şu anda bizim kızlarla bu yaz deneyimledik. Gerçekten öğrendikçe yaşadıkları coşku ve mutluluk tüm aileyi çok mutlu etti. Onları öyle bir şey öğrendiklerinde sevinirken görmek bizleri gerçekten çok şaşırttı. Peki insan neden bir şey öğrendiğinde bu kadar mutlu olur sizce? Neden öğrenmenin keyfi gibisi yok? Bunun biri psikolojik, biri de biyolojik iki temel sebebi var. Birincisi, insan öğrendikçe başarılı ve güçlü hissediyor. Bu güç hissiyle beraber bir yandan da kendi sınırlarını aşmanın verdiği büyük bir özgüven ve özgürlük var. İkincisi ise biraz insanın beyniyle alakalı. Bir şeyler öğrendikçe dopamin salgılıyor beynimiz. Ve bu kimyasal aslında bir zevk merkezini yönetiyor. Yeni bir şeyler öğrendikçe çikolata yemiş gibi ya da belki kumar oynamış gibi kendimizi mutlu ve keyifli hissediyoruz. Bu bir nevi bağımlılık aslında. Ben de bu öğrenme keyfini keşfettiğimde oldukça erken yaşlardaydım bence. Ve öğrenmek belki de kendimin kabul etmekte zorlanmadığım bir bağımlılığı. Hatırlıyorum, ilk yabancı dilim olan Fransızcayı öğrendiğimde bir haritaya bakıp ne kadar çok ülke bu dili konuşuyor, bunların artık hepsini keşfedebilirim diye düşünmüştüm. Çok mutlu olmuştum. Tabii ne kadar çok yeni bilgiye ulaşabileceğim beni heyecanlandırmıştı ama tabii o yaşlarda zannetmeyin ki bu bilgiler bilimsel bilgiler. Futbolcu Zinedine Zidane'ın hayatını ya da Fransa milli futbol takımı ile ilgili gelişmeleri okuyordum tabii o yaşlarda. İş hayatında ise öğrenmenin önemini ilk işimde anladım diyebilirim. Tabii üniversitede Excel öğrenmiştim. Belli ödevlerimi gayet iyi yapıyordum. İş hayatına geçince ise anladım ki durum biraz daha zorlu. Kendimi geliştirmem gerekiyor. Ve hemen çözemediğim konular için daha iyi bilen arkadaşlarımla konuştum. Onlara danıştım. İnsanların kullandığı kısa yolları öğrendim. Bir süre sonra formüller, videolar, kitaplar derken gerçekten bir Excel uzmanına dönüşmüştüm. Tabii ben uzmanlaştıkça şirketteki herkes de sayısal bir sorunu olduğunda benim fikrimi almaya başladı. Hatta bir süre sonra kendimi hiç ummadığım önemli toplantılarda buldum. Anladım ki bildiğim formüller ve bilgiler sorunları hızlıca çözüyordu. Bu yüzden beni çağırıyorlardı. Tabii ki benim başlangıçta öğrenirken amacım bu değildi. Ama o günden sonra anladım ki Hiçbir zaman öğrenme iştahımı dizginlememeliyim. Çünkü bugün öğrendiğiniz bir şeyin yarın size neler getireceğini asla tahmin edemezsiniz. Evet, iş hayatında yenilikçi projelerden sorumlu olarak başladım kariyerime. Ve ilk projem kullanıcılarımız için bir özel indirimli yemek programı sunmaktı. Bu bir üyelik programıydı ve ben çok iyi çalışmıştım dersime. Formüller, fizibilite çalışmaları, literatür araştırmaları derken lansmanımızı yaptık ve aslında hiç de fena başlamadı. Tahminlerin üstünde talep gördü. Her şey çok iyi gidiyordu ta ki kullanıcılardan ilk iadeler ve restoranlardan ilk şikayetler gelene kadar. Bazı şeyler hesapladığım gibi gitmemişti. Ve sanırım ilk defa artık masa başında formüllerle çözemeyeceğim bir sorunla karşı karşıyaydım. Hemen sahaya çıkmaya karar verdim. Siparişleri kendim taşıdım, aracımla teslim ettim. Restoran sahipleriyle görüştüm. Memnun olmayan kullanıcılarımızı telefonla arayıp sebeplerini sordum. Ve bir süre sonra anladım ki bir şeyleri yeniden düzenlememiz gerekiyordu. Bundan sonraki projelerde kullanıcı geri bildirimlerine daha erken başvurmanın önemini anlamıştım. Ve tabii bizim gibi girişimlerde bir an önce işler yolunda gitmediğinde iş modelini yeniden değiştirip pivot etmenin önemini. Çevik ve hızlı olmak gerekiyordu. Peki o üyelik programı ne oldu dersiniz? Aldığımız geri bildirimlerle ekibimle birlikte neredeyse baştan yeniden tasarladık. Ve şu anda o yetmişten fazla ülkede her gün milyonlarca kullanıcının kullandığı özel bir indirim kurgusu. İş hayatımda şu andaki şirketimde on beş yıl boyunca yaklaşık ondan fazla projede yer aldım ve her proje böyle mutlu sonla bitmedi. Bazıları gerçekten zorlu süreçler yaşadı. iki bin on iki bin on beş yılları arasında yemek sektöründe pek çok şeyi dijitalleştirmek için çok cesur projelere girişmiştik. Online rezervasyon sisteminden yöresel tatlar satan bir e-ticaret sitesine, restoran otomasyon yazılımından restoran tedarik portalına kadar pek çok proje. Bunların çoğu bugün hayatta değil. Peki bu bana ne öğretti? Bir girişimci ve bir startup yöneticisi olarak aslında zamanlamanın önemini. Çünkü evet, projelerde geç kalmak kötüydü ama bazen çok erken işe başlamak da iyi sonuçlar doğurmuyordu. Doğru takım kurmanın önemini anlamıştım ve tabii ki kaynakları doğru kullanmanın. Ve bence daha da önemlisi, bir projede işler yolunda gitmiyorsa onu sonlandırmanın da gayet doğal olduğunu. Fikre aşık olmanın hiç doğru bir yanı yoktu. Eğer yolunda gitmeyeceğine inanıyorsanız değiştirmeniz ve hatta kapatmanız gerekiyordu.
Yıllar geçtikçe işlerimiz büyüdü ve ondan fazla ülkede operasyonlarımızı sürdürmeye başladık. Ben de tüm bu yurt dışı operasyonlarını yönetme şansına sahip oldum. Pek çok farklı dil konuşulan, pek çok farklı zaman dilimine sahip ülkede çok farklı iş kültürleri, pazar dinamikleri ve yasal düzenlemelerle aslında başa çıkmak zorundaydık. Bu ülkelerin çoğuyla ilgili neredeyse hiçbir şey bilmiyordum. Ama sorarak, araştırarak, videolarla, zaman zaman mentörlerimle konuşarak pek çok şey öğrenmiştim. Tüm bu farklı iş yapış şekillerini ve hatta böyle farklı ülkelerle baş edebilmek için pek çok farklı müzakere becerilerini edinmem gerekmişti. Hatta bazı ülkelerde benzer operasyon, benzer işler yapan şirketleri satın almak durumunda kaldık. Ve satın aldığımız bu şirketleri tek bir takım gibi çalışmayı öğretmek için aslında hem hukuksal, hem finansal, hem iletişim, hem psikoloji pek çok şeyi aşmam, öğrenmem ve kendimi geliştirmem gerekti. İşe başladığımda bunların hiçbirini bilmiyordum. Ve anladım ki aslında bir lider olarak benden beklenen bunları bilmem değil. Ama öğrenmeye hep devam etmem. Ve bir lider olarak en büyük sorumluluğum kendim bu gelişim ve öğrenme yolculuğumda ekibime de önemli bir rol model olmam. Sonu ne olursa olsun tüm projelerimde ekip arkadaşlarımın benden duyduğu iki önemli soru var. Birincisi, biz bu işten ne öğrendik? İkincisi, neyi daha iyi yapabilirdik? Eski Birleşik Devletler Başkanı John Quincy Adams'ın sevdiğim bir sözü var. Diyor ki, eğer insanlar sizden, yaptıklarınızdan, eylemlerinizden daha fazlası olma, daha fazlasını öğrenme hakkında ilham alıyorlarsa siz iyi bir lidersiniz demektir. Eskiden geleneksel liderlik tanımında liderlerin belki de her şeyi bilmesi ve her sorunun cevabını hemen vermesi gerekiyordu. Bugünse geldiğimiz dünyada bu çok da mümkün değil. Çünkü bilgilerin hızla değiştiğini artık hepimiz biliyoruz. Evet, bilgi belki kısa sürede bugün için size hızlı cevap verdirip sorunları çözdürebilir. Ama bizi geleceğe taşıyabilir mi sizce? O yüzden düşüncem bilmek değil, bence liderin süper gücü her zaman öğrenmek olmalı.
Bugün bir organizasyonu ya da bir şirketi bir bilgisayar oyununa benzetsek nasıl olurdu sizce? Bence sürekli bölüm sonu canavarlarını geçtiğimiz ve seviye atladığımız bir oyun olurdu. Ve bilgiler o kadar hızlı değişiyor ki unutmamalısınız. Eğer eski bilgilerinizle bu oyuna devam ederseniz oyun hızlıca akacak ve siz belki de pause tuşuna basmış gibi olacaksınız. Hatta oyun dışı kalacaksınız. Bununla ilgili, bu bilgilerin ne kadar hızlı değiştiğiyle ilgili aslında çok önemli bir veri paylaşacağım şimdi sizlerle. Hazır mısınız? Evet, beni çok etkilemişti bu veri. Oku, şu anda okul çağındaki çocukların yüzde altmış beşi ileride henüz var olmayan işlerde çalışacaklar. Bunun kadar bilginin önemini, öğrenmenin önemini anlatan az istatistik vardır bence. Ve bunu verdikten sonra da benim öğrenmeyle ilgili iki felsefem var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi, her zaman öğrenecek bir şey daha vardır. İkincisi ise beraber çalıştığım tüm ekip arkadaşlarımdan, herkesten bir şey öğrenebilirim. Evet, beraber çalıştığım arkadaşlarımdan bir şey öğrenmenin çok önemli bir güç olduğuna inanıyorum. Ve doğrusunu söylemek gerekirse, bu yüzden de kendimi bir liderleri, bir orkestra şefine benzetiyorum. Bugünün temasına da atıfta bulunmam gerekirse, liderler kendi orkestralarında farklı frekanslara sahip, kendi yetenekli ekip üyelerini aslında yönetmek ve hep birlikte birbirlerinden öğrenerek melodilerini geliştirmekle yükümlüler. Asıl amaç tüm bu frekansları birleştirip güzel bir senfoni yaratmak bence. Belki de Galileo'nun dediği gibi aslında hiç kimseye bir şey öğretemezsiniz. Yapabileceğiniz tek şey onların içindeki öğrenme isteğini keşfetmelerine yardımcı olmaktır. Benim de bugün amacım aslında sizin bunu keşfetmenize yardımcı olmaktı. Ve veda ederken sizden istediğim iki şey var. Kendinize şunu sorun. Bir, ben en son neyi öğrenmek için çabaladım? İki, bugünden itibaren ne öğrenmeye başlıyorum? Çünkü öğrenmediğiniz her gün kayıp bir gündür. Ya da Albert Einstein'ın dediği gibi öğrenmeyi durdurduğunuzda ölmeye başlarsınız. Hepinize sonsuz merak ve öğrenmeyle dolu uzun bir hayat diliyorum. Teşekkürler.